Sevgili seyirciler, bültenin başında da söyledim. Çığlık Çığlığa Bir Sevda filminin oyuncularından, genç oyuncularından sevgili Özgür Özberk şu an yanımızda. Özgür merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyi.
Çok iyisin. İlk defa mı geliyorsun Alanya'ya?
Alanya'ya uzun bir aradan sonra ilk defa geliyorum diyelim. Ee, bir on on iki sene, hatta belki on üç on dört sene evvel gelmiştim.
Evet.
Bir rehberlik maceram <laughs> vardı. Ee, ama çok değişmiş buldum.
İyi mi kötü mü?
Ee, şimdi de, tabii ne, ne tarafından bakarsanız da alakası var.
Gelişme ne anlamda?
Ee, hiç değişmesini istemeyen bir insan için kötü tabii ki ama ben e, çok iyi buldum Alanya'yı açıkçası.
Öyle mi?
Yeşilini yine koruyor. En azından sahil kesimi çok güzel olmuş bence. Ee, yaşanılası bir sahil kasabası görünümü hala devam ediyor bence.
Evet, ben teşekkür ediyorum sana. Kırmadın. Hatta az önce çekimlerden hemen stüdyomuza geldin.
Aa, olur mu? Her zaman.
Ee, hemen sorayım ben. Özgür Özberk kimdir? Nerelidir? Kaç yaşındadır?
<laughs> Kaç genç genç oyuncu.
<laughs> Kısaca e, tanıtalım.
Çok güzel.
<laughs>
Tabii ben e, herkes tabii genç, çünkü genç durduğum için tabii ki de ben aslında otuz beş yaşındayım. Ee, neye <laughs> bağlıyorsun bunu diye sorma, söylerim daha sonra. Neyse, ben bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da büyüdüm. Elektronik mühendisiyim aslında.
Elektrik mühendisi çok alakasız nasıl oldu?
İşte şöyle, mühendislik okurken e, asosyal oluyorsunuz. Yani işiniz gücünüz matematik, matematik, matematik. E, birazcık da ben sosyal bir çevreyi hep özlem, özlem duyan bir insandım. Bir amatör tiyatroya yazılmıştım. Bir oyun çıkarttık. O sırada bir yönetmen bir şekilde e, bana ulaştı. Böyle bir dizimiz var dedi ve ben ondan sonra T G R T'de Cüneyt Arkın'la beraber, evet, Bizim Ev dizisinde yüz dört bölüm oynadım.
Evet, Bizim Ev dizisiyle.
Bu doksan yedi doksan altı gibi bitti.
Evet.
Dizi bitti, okulum bitti, işte üniversite bitti. Ben sonra Amerika'ya gittim.
Hı hı.
İşletme master yapmak için gitmiştim. Ee, tabii tabii ben mühendisliği bitirdim.
Eğitimini de tamamlıyorsun yani bu arada.
Sonra işletme master için Amerika'ya gittim. İkinci senemde başarıyla bırakıp e, işletme şeyi, e, master'ımı dört sene tiyatro eğitimi aldım Amerika'da.
Hı hı. Hı, Amerika'da aldın.
Evet.
Türkiye'de aldın mı peki tiyatro ile ilgili bir eğitim?
Evet, işte o dediğim e, mühendislik okurken bir amatör bir tiyatro grubunda e, hem oyunculuk hem de e, tabii öğrenci olarak da şey aldım, eğitim aldım.
Hı hı. Evet, hem de keşfedildin o oyunda.
Aynen öyle. Ya şey, bunun tozunu yutmakla alak- alakası var. Şimdi ben e, o kadar çok seviyorum ki yaptığımız işi.
Hı hı.
E, bana deseler ki mühendis olarak, Özgür sabah yedide kalkacaksın, akşam beşe kadar iş yapacaksın masa başında. Ben sabahın yedisinde kalkıp hayatımın sonuna kadar yapamam. Ama desinler ki Özgür e, sabah beşte sette olacaksın. Ben saat dört buçukta hazır sette bekliyor olanlardanım yani. Bu işi sevmekle alakası var, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet. Senin kardeşin de var, Özge Özberk.
Evet, kız kardeşim Özge Özberk.
İkiniz de oyuncusunuz. Nasıl anlaşabiliyor musunuz?
Hı hı.
Anlaşamadığınız anlar olur mu? Onu beğeniyor musun oyunculuğunu? Eleştiriyor musunuz birbirinizi?
<laughs> E, tabii ki eleştiriyoruz şey anlamında.
<laughs>
Her zaman e, iyi yönde eleştiririz biz. Biz çok iyi anlaşan kardeşlerdeniz. Örnek kardeş diyeyim. <laughs> E, kardeşim ben Amerika'dayken Türkiye'de çok iyi işler yaptı. Benden çok daha ön planda şu anda zaten ve bence çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Ee, Tabii ki eksiklerimiz mutlaka oluyor. Hani şey dediğimde oluyor, Özge hani bunu böyle değil de böyle mi oynasaydım? Veya Özge bunu böyle... Kardeşler ne kadar birbirini severse o kadar, ne kadar destek oluyorsa o kadar e, yardımcı oluyoruz birbirimize, öyle söyleyeyim.
Özge senin küçüğün bu arada.
Özge benim kız kardeşim, evet.
Evet. Ee, ikinizin peki ortak projesini biz hiç görmedik. Böyle bir teklif mi gelmiyor size yoksa siz istemiyor musunuz aynı projede olmayı?
Sürprizi söyleyeyim o zaman. E, şöyle bir şey, ben e, uzun zamandan beri kendi sinema filmimi çekmek istiyordum.
Söyle tabii. <laughs> Senaryo aslında oraya da gelecektim.
Sen, tabii tabii ben senaryo da yazıyorum, yönetmenlik de yapıyorum aslında.
Senaryon var. Hı hı.
E, kendi yazdığım bir senaryoyu hem yönetip hem de kız kardeşimle beraber oynamayı da düşünüyorum.
Oo, çok güzel. Biraz bahsedelim mi o senaryo içeriğinden izleyicilerimize?
Evet. Tabii e, aslında şimdi bu kriz ortamı olmasaydı ben büyük bir ihtimalle başlamış veya en azından hazırlığına başlamış olacaktım. Projeyi ben yurt Amerika'dayken e, yazmaya başladım. Burada bayağı bir geliştirdim, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, hikayesini mi anlatayım? Anlatmayayım hikayesini de.
Çok fazla hikayesini anlatma, şeyi gitmesin, o tılsımı gitmesin de nasıl bir film olacak?
Şöyle bir ailenin birbirine
Duygusal mı olacak, aksiyon mu olacak? Yani nasıl bir anlamda?
duygu, duygusal bir aile filmi olacak. Birbirine çok bağlı bir ailenin fertlerinin birbiriyle olan ilişkileri ve şey yanlış anlamalardan do- dolayı ortaya çıkan anlaşmazlıkları nasıl giderdikleri, nasıl gideremedikleri.
Hı hı.
E çünkü biliyorsunuz günümüz dünyasında bir sürü anlaşmazlıklar oluyor.
Evet.
E, ama bunları en güzel ne şekilde örtbas edebiliriz, nasıl e, giderebiliriz? Bunun yollarını arayan bir film olacak aslında.
Güzel. Ee, ta <laughs> Peki Özgür e, kimleri örnek alıyor kendine?
Cici bir, güzel bir film olacak, evet. Ee, oyuncu anlamında soruyorsanız, e, ya Türkiye'nin yetiştirdiği çok çok iyi oyuncular var.
Tabii oyuncu anlamında soruyorum.
E, ben oyunculuk anlamında değil ama ben kişilik olarak örnek aldığım birçok insan var. Yani e, isim vermeyeyim, niye? Çünkü başkası alınsın istemiyorum ama e, mesela Haluk Bilginer'in ben kişiliğini çok seviyorum. Oyunculuğunu sevip de kişiliğini sevmediğim çok oyuncu da var açıkçası. O yüzden yok, almayalım.
Onlardan birkaç örnek al, almıyorum.
Gerek, gerek yok. Yani o, çünkü hepsiyle ben mutlaka bir şekilde iş yapıyorum ve aa sen Alanya Televizyon'da böyle mi demiştin desinler istemiyorum. Ama şöyle, herkesin bir tarzı var, herkesin bir eğitimi, bir görgü, görgüsü var. Yani bana yakın olanlarla çalışmayı da çok istiyorum açıkçası. Çünkü bu bir yaptığımız iş bir enerji işi. E, düşünsenize hiç sevmediğiniz bir insanla karşı karşıya hatta sarılıyorsunuz, döndükten sonra falan yap, yapmamak lazım. O yüzden de e, enerjisi size en yakın olan insanlarla çalışmak bizim işte çok önemli açıkçası.
Evet. Çok oynamak istediğin bir rol var mı? Ben şu rolü oynamak istiyorum.
Evet, kesinlikle var. Ben e, çok kötü bir adamı oynamayı isterim.
Nasıl bir rol? Neden?
Neden? Çünkü e, şu ana kadar oynadığım bütün roller hep e, cici çocuk, iyi çocuk, ailenin iyi çocuğu, hani kötü olmaz.
Ama senin e, surat şöyle baktığın zaman da gider mi kötü rol? Ona göre seçmiyor mu yönetmenler?
Şimdi e, Belki bu soru, sorduğun soru Türkiye'deki bence bir sorunun bir sorun bence. Çünkü tipe göre karakter e, yazılıyor. Aslında şöyle söyleyeyim. Bir karakter var. Bunu oynayabilecek aa, kim var? En yakın A kişisi, B kişisi. Ama aslında oyuncu dediğiniz o, o kalıba çok rahat girebilen. Mesela Charlize Theron, Canavar diye bir film için yaklaşık yirmi beş kilo aldı.
Hı hı. Evet.
Ama ne yaptılar? seksen kiloluk bir oyuncuyu oynatmadılar. Normalde elli kilo olan bir oyuncuyu o süreç zarfında kilo aldırttılar. İyice şişman oyunculuk zaten bu.
Hı hı.
Yani zaten olan bir insanı koymak değil, bir insanı o karaktere sokmak.
Evet, o zaman yönetmenlere buradan çağrıda bulunalım. Özgür Özberk kötü rolde oynamak istiyor.
E tabii. Evet, ben çünkü şöyle bir şey, bir de kötü rolün sınırı yok.
Evet.
Yani e, evinizde istediğiniz kadar kötü olabilirsiniz. Oraya getirip ben bu kadar kötü olabileceğim dersiniz ama ben bu kadar iyi olabilirim diyemezsiniz.
Evet. <laughs>
O yüzden birazcık şey kötü adamı, hani birazcık da sakal bırakıp da olabilir, ne bileyim saçımı şey dazlak yapımı bilmiyorum. Ben kötü adamı oynamayı çok istiyorum.
Evet. Sinemadan ve oyunculuktan biraz dışarı çıkacak olursak şarkı söylemek lazım.
Çıkalım. Evet, bir yarışma.
Evet, birinci oldun.
Evet, birinci olduk. Aha.
Ee, nasıl, keyifli mi? Ondan önce şarkı söylüyor muydun sen?
Müzikle hep
Tercih et deseler şarkı mı oyunculuk mu?
oyunculuk. Hiç, çünkü şey herkes işini yapmalı. Yani şey anlamda ben eğitimini
Ama sen de birinci oldun. Demek ki güzel söylüyordun.
ya o şöyle söyleyeyim, o sahnedeki güzel enerjimiz bence insanları şey yaptı. E, mesaj atmaya zorladı mı artık ne, neyse. Yok, Asuman'la çok cici bir çift olduk açıkçası.
Evet.
Ve hiçbir şekilde e, polemiğe girmedik hiç kimseyle. Ve çok da sevdiğimiz parçaları seçtik. Belki de o yüzden iyi performans gösterdik. Ama çok eğlenceliydi. Çünkü niye katıldın diye sordun diye söylüyorum.
Hı hı.
Ben hayatımda kaç defa Müslüm Gürses, Yıldız Tilbe gibi gerçekten müzisyen olan insanlarla aynı masada toplanıp şarkı söyleyeceğim. Yani otururuz bir sinema ile ilgili bir proje için konuşabilirim ama hepsiyle bir canlı yayında kakara kikiri yapıp şarkı söylemek ve de birinci olmak. Yani bu başka bir şey tabii ki yani.
<laughs> Ee, şimdi sen projenden bahsettin az önce, senaryoda yazıyorum dedin ama Özgür Özberk'in gelecekteki hedeflerinde neler var?
Hı. Ee, Özgür Özberk aslında Türkiye'ye sinema filmlerini çekmek için gelmişti. Ee, kendime ben Türkiye'ye geldiğim zaman beş altı sene e, limit koydum, öyle söyleyeyim. Ee, o filmlerden en az bir iki tanesini çekip Amerika'ya dönüp Amerika'da oyunculuk yapmak istiyorum. İyi bir proje olduğu zaman tekrar Türkiye'ye gelip Türkiye'de çok iyi projelere e, hem yönetmen hem de oyuncu olarak, artık ikisinden hangisi olursa projeye bağlı olarak e, ismimi koyup şey yapmak istiyorum. Bir isim bırakmak istiyorum açıkçası. Mesela bugün işte bu hafta e, Ülkü Erakalın'la e, çalışmaya başladım. Bu, böyle bir enerji yok ki.
Hemen gireyim araya.
Hı hı.
Pazartesi günü sevgili Tomris Hanım'ı, Tomris Oğuz Alp'i konuk almıştım. Ona da sordum Ülkü Bey'le çalışmak nasıl, zor mu, kolay mı diye.
Hı hı.
Nasıl Ülkü Bey'le çalışmak?
Zor.
Sence zor mu?
Zor. Ne anlamda zor? Ee, biz günümüz oyuncuları serbest çalışmaya çok alışmışız. Yani e, ne istediğimizi çok fazla bilmeden, yani sahneye, şeye, sete geldiğimiz zaman hani öyle de oynarım, öyle de oynarım, hangisi olursa bir rahatlık vardır günümüz oyuncusunda.
Hı hı.
Ama Ülkü Bey seneler, senelerin vermiş olduğu o tecrübeyle e, ne istediğini çok iyi biliyor.
Evet.
Hatta bazen şöyle bir şey, e, kaşınızı birazcık oynattığınız, ya o kadar güzel oyunlar, o kadar güzel tiyolar veriyor ki istemeseniz de o kadar güzel oyun çıkıyor ki. Yani bu, bu işimizi çok kolaylaştırıyor bir oyuncu için Ülkü Bey.
Evet.
O yüzden de zaten e, bunu da bildiğim ve araştırıp ondan sonra Ülkü Bey'le çalışmak istediğim için de zaten aynen şunu da söyledim. Ben sizle oyuncu olarak çalışmayı çok isterim. Ha, siz benimle çalışmak istemiyorsanız setinize gelip tornavidamla ışıkları sıkıştırıp onları tamir etmek bile isterim demiştim. Öyle söyleyeyim. O kadar istiyordum.
Evet, çok güzel. Burada çekimlerine başlandı Çığlık Çığlığa Bir Sevda.
Evet. Aha.
İlk sinema filmin olacak değil mi senin bu?
Benim ilk sinema filmi. Evet, evet.
İlk sana bu e, senaryosu geldiği zaman neler hissettin? Bu filmin senaryosu geldiği zaman.
Ee, aslında filmin konusunu biliyoruz. Herkes biliyor aslında.
Hı hı.
Ee, enerjisi çok yüksek bir film. Yani e, insanlar hala biliyorum ki eski filmlere e, kanalı değiştirirken eski filmleri gördüğü zaman direkt duruyor. Çünkü onların kendi stili, kendi enerjisi var.
Evet.
E, kendi duygusal yaklaşımları var olaylara. Bir toz pembelik var. Belki günümüzde, e, günümüzün şartları insanları birazcık daha eskiye, o nostaljik, biraz evvel söyledin ya, eski Alanya daha iyiydi gibi.
<laughs> Evet, konusu sohbete geçmeden önce.
En azından, en azından. Ee, hani o günlere götürebilecek enerjide bir film. O yüzden zaten esas e, kabul etmemdeki esas sebep bu zaten.
Hı hı.
Aynı o tatla da çekiliyor zaten. O, o yüzden merakla da bekliyorum e, ekranda hep beraber izlemeyi.
Biz, biz de bekliyoruz o merakla. Rolünden bahsedelim biraz. Filmdeki rolün nedir?
Ee,
Nasıl bir rol?
Ruhi Bey'in aslında e, Ruhi Bey kimdir? Herkes biliyor mu bilmiyorum. Önceden ne konuşulduğunu tam olarak takip etmedim ama heh, şöyle söyleyeyim.
Tam ayrıntısını konuşmadık filmin.
Çok büyük bir sanatçının, yani burada parantez içinde Zeki Müren demek istemiyorum aslında ama çünkü bazı şeyler onun hayatından olduğu çok aşikar oluyor. İsim hiçbir şekilde Zeki Müren olarak da kullanılmıyor zaten filmde.
Hı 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 hı.
Ee, çok yüce, çok pozitif bir sanatçının hayatını e, incelemeye gelen ve incelerken de o hayatın içine girip kendini kaybeden bir e, çiftin, ki bunlar doktora öğrencisi, O geçişini anlatıyor. O enerjiye girmesi ve hayatlarındaki değişimi anlatıyor. Sadece onların hayatı değişmiyor. Kendini bir köşeye çekmiş olan bu yüce sanatçının yeni jenerasyonla olan birlikleriyle e, yaşadığı serüveni anlatıyor. Değişik değişimi anlatıyor, öyle söyleyeyim. Yani karşılıklı bir enerji şeyi var, geçişi var. O yüzden de çok değişik bir tat olacak bence.
Az önce geldin çekimden hemen stüdyomuza.
Evet, evet.
Nasıldı, ne aşamada çekimler?
Çok güzel gidiyor. Ee, ben bu kadar sıcak bir ortam olacağını düşünmüyordum. Bu kadar yağmura rağmen <laughs> öyle söyleyeyim. Ee, çok güzel. Herkes o kadar yardımcı oluyor ki bize. Ee, hatta hazır şeyi geçmişken de ben Alanya halkına, tabii başta belediye başkanınız ve kaymakamınız, herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu kadar sıcak ilgiyi ben şahsen hiç yer, hiçbir yerde görmemiştim. Ee, gerçekten teşekkür etmek istiyorum şahsım adına.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu birkaç günlük çekimlere başladığından beri peki hani çekim esnasında böyle ilginç bir şeyler gelir ya insanların başına, senin geldi mi başına? Bu filmde.
Ee, bu filmde olmadı. Hayır da yağmur bayağı bir <laughs> yağdı. Ve yani biz
Meşhurdur bizim yağmurlarımız. Bir başladı mı durmaz.
öyleymiş, öyleymiş. Bugün mesela e, biraz koşayım dedim hani birazcık spor anlamında.
Hı hı.
Daha kafamı, ha komik bir şey şu. Kafamı ne zaman otelden <laughs> çıkarsam o zaman yağmur başlıyor.
<laughs> Tam gezici en zor.
<laughs> Yani Alanya'daki yağmurun nedeni benim yani. <laughs>
<laughs> Ama bu güzel bir yağmur. Yağmurda dolaşmak Alanya'da güzeldir, özellikle sahilde.
Çok güzel, çok, çok güzel tabii.
Tavsiye ederim yani.
Vallahi yalnızken olmuyor.
<laughs> Ha, hemen oraya geleyim. Bayan hayranlarım merak ediyordur. Ee, birlikte olduğun insanda ne ararsın?
Ee, bir, birlikte olduğum. Hiçbir şey aramam aslında. Ne, ne aramam öyle söyleyeyim. Bir şey aramakta zaten başlamıyor o ilişkiler. Ee, ortak bir enerjiniz varsa oluyor zaten. Yani ben çünkü enerjiye çok inanan bir insanım. Ee, ne ararsın? Ne ararsın? Tabii ki saygı, anlayış, dürüstlük. Bunu aramayan var mı? Heh, herkesin aradığını ben de aradım.
Yani.
Ama bazı insanların daha fazla, e, bazı insanlarla daha iyi anlaşırsın. Bazı insanlarla hiç anlaşamazsın. Bu direkt enerjiden kaynaklanan bir şey. O yüzden de mümkün olduğu kadar do- aynı enerjiyi e, paylaşabileceğim insanlarla.
Evet.
Sadece aşk hayatında değil, iş hayatında da e, şey yapıyorum, arıyorum.
Gençsin ama son olarak bir soru yöneltmek istiyorum sana. Ee, keşke dediğin anlar oldu mu?
Hayatımda hiçbir zaman keşke demedim.
Ne güzel. Ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ve inşallah da kimse, kimse de, Allah da kimseye söyletmez keşkeyi.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok, çok ben teşekkür ederim.
Kırmadın bizi. Konuk olduğun stüdyomuza.
Ne demek?
Ayaklarına sağlık.
Çok mersi.
Sevgili